Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Başrollerini Alp Navruz'un ve Ceren Yılmaz'ın paylaştığı Zümrüdüanka dizisi herkes tarafından sevilen ve merakla beklenen bir dizi. Bugün cumartesi ve Zümrüdüanka dizisinin 11. bölümü var. Herkes merakla yeni bölümü bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için 12. bölüm setinden kamera arkası muhteşem görüntüleri bir araya topladım ve sizler için kanalımda yayınlıyorum. Artık Zümrüdüanka dizisinde iki yeni oyuncu var ve dizinin konusu tam anlamıyla değişmiş durumda. Ve bu akşamki bölümde ise Zümrüt artık komadan uyanıyor ve bundan sonra Serhat'ın işi daha da zorlaşacak gibi. Çünkü artık Serhat'ın bir kızı var. Bakalım Zümrüt bunu duyunca ne tepki verecek? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.